Gayrı kurduğun oyunlara düşmanı yetiştiren bir hain yoktur otağında. Nikola keferesinin saldırısını durduracak ve Söğüt'ü kurtaracaksın Osman Bey'im.
İnşallah balam. İnşallah Allah'ın izniyle. Lakin Malhun Hatun'dan mühim bir haber beklerim.
Malhun Hatun'un bu işle ne alakası vardır beyim?
Destur var mıdır Osman Bey?
Gelesin. Malhun Hatun. Ey maşallah.
İstediğin gibi oldu Osman Bey. Uçan ateş fıçıları keferenin elinden alındı.
Ey maşallah. Ey maşallah. Malhun Hatun. Çok kıymetli bir vazifeyi hallettin. Sana olan güvenimin doğru olduğunu bana gösterdin. Var olasın.
Güven yeniden temin edildiyse ne mutlu bize Osman Bey. Müsaade olursa obama varmak isterim.
Müsaade senindir. Umur Bey'e selam edesin. Baysungur.
Burası mı?
Tez beyleri çağırasın bana.
Emrin olur beyim.
Balam, işte şimdi zafer bizimdir.
İnegöl'de ne işiniz var sizin? Ben sizden böyle bir şey istedim mi? Bana sormadan nasıl böyle hareket edersiniz?
Beyim, Osman Bey.
Malhun, ben senden kervanın başına geçmeni istedim mi? İnegöl'e gidesin dedim mi?
Osman Bey istedi beyim.
Ne demek Osman Bey istedi? Sebebi neymiş ha?
Nikola keferisi Söğüt'ü kana bulamak ister.
Nasıl?
Kefere tünel kazmış. Şehre asker sokacaklar.
Senin ne alakan var bu işlerle?
Osman Bey istedi. Ben de İnegöl'e gittim. Keferin uçan ateş fıçılarını ele geçirip Osman Bey'e götürdüm. Bunlarla tünelleri patlatacak.
Bir vakitler bizi hainlikle suçlardı. Hem de yardımımızı ister demek ha? İş başarmışsın.
Beyim, o gazada Osman Bey'in yanında ben de olmak isterim. Alplerimi alıp gitmeme izin veresin beyim.
İyi olur. Osman Bey de bizi gazalardan uzak tutmanın ne büyük hata olduğunu anlamış olur.